Nereye gitmiş?
İşte. Mektup bırakmış. Kızı da almış gitmiş.
Basbayağı evden gitmiş yani.
Gitmek ne demek canım? Ararız konuşuruz.
Handan Hanım, vurdun kızın kafasına kafasına. Olacağı buydu tabii. Dayanamadı demek ki. Kız haklı.
Kızım evden gitmiş, bu mu diyeceğin? Bir de bana insanlık öğretiyorsun değil mi?
Mevzu ne gene?
Vildan mektup bırakmış. Evdeki bütün eşyaları toplamış, evi terk etmiş.
Özge'yi de götürmüş mü?
Canım kızın sinirleri iyice bozuldu tabii. Cüneyt filan da gelince biraz kafasını dinlemek istedi herhalde.
Nereye gitmiş? İstanbul'da bir yere mi gitmiş peki?
Ataşehir'deki büyük otele gitmiş o her zaman gittiğimiz otele. Kızımla ben evden ayrıldık. Bizi merak etmeyin. İyiyiz demiş filan. Öyle bir şeyler yazmış işte. Neyse. Dinlensin biraz. Evde çok bunaldı, daraldı.
Öyle herkes kafasına göre çekip gidemez bu evden.
İyi diyor ama. Nedir bu telaşın anlamıyorum şu an Ferhat.
Bilmiyoruz. Ben gidip bir alayım onu. Çolukla çocukla dışarıda.
Ferhat! Ferhat dedim.
Efendim Aslı.
Ne oluyor? Nereye gidiyorsun?
Duydun işte. Vildan çekip gitmiş.
Gitmişse gitmiş. Koskocaman kadın istemiş ki gitmiş. Sen nereye gidiyorsun? Sana ne oluyor?
Bana bir şey olduğu yok.
Gitme o zaman. Bak buna istersen hormonlar de, istersen kadınsal içgüdü de, ne dersen de. Ama şu an verdiğin tepkiler ve bu panik halinde Vildan'ın arkasından gitmen bana hiç iyi gelmiyor. Hem de hiç. Benim bilmediğim bir şey var değil mi?
Bir şey yok.
Gitme o zaman.
Bak ben sana söyledim değil mi? Ailem dedim. Bir şekilde birbirimize bağlıyız dedim. Vildan da kızı da benim ailemden biri. Onların güvenliği benden sorumlu. Bütün ailenin güvenliği benden sorumlu. Aynı senin sağlığından sorumlu olduğum gibi. Şimdi bir şey sen kafana takma. Bak bebeğimizi düşün. Tamam, gir içeri. Hadi Aslı.
Tamam git.
Handan Hanım.
Hayırdır?
Ne demek hayırdır? Kızınız apar topar evden çıkmış gitmiş, çocuğunu da almış. Siz hayırdır diyorsunuz. Böyle mi sahip çıkıyorsunuz evladınıza?
Sana mı soracağım kızıma nasıl davranacağımı?
Hayır, bana sormayacaksınız tabii ki ama Vildan'ın bir derdi var ve siz bunun ne olduğunu gayet iyi biliyorsunuz değil mi?
Vildan'ın derdi belli. Dertsiz olması.
Hayır. Vildan'ın bir derdi var. 2 gündür çok tuhaf davranıyor. Neden aldı kızını çekti gitti bu evden? Sebep?
Canım, canı sıkılmış, gitmiş. <laughs> Yani eserekli.
Bir şeylerden kaçıyor olmasın? Mesela sizin bildiğiniz bir şeylerden.
<laughs> O kaçar, döner. Sen Vildan'a bakıp da aklını bulandırma. Bir daha da benden hesap sorma. Hı?
Ah.
Aslı Hanım, iyi misiniz?
Ah. Biraz kasılmam vardı Zeynep, benim ilaçlarım nerede?
Odanızda çekmeceye koymuştum.
Ah.